Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere fırında mükemmel tavuk pişirme tekniğini göstereceğim. Diyorsanız ki tavuğumun dışı çıtır çıtır olsun ama içi kuru olmasın, yumuşacık olsun, o zaman <laughs> doğru videodasınız. Birkaç farklı e, ipucuyla birlikte bunu sağlayabileceksiniz. Hadi gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Bir büyük tavuk kullanıyorum, iki tane soğan kullanıyorum, bir su bardağı kadar tavuk suyum var. iki dolu yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum, dört diş sarımsak, bir tane limon, taze kekik kullanacağım, tuz ve karabiber kullanacağım. İşte malzemeleriniz bu kadar. Gerçekten çok az malzemeye ihtiyacımız var. Ama birkaç tane doğru teknikle mükemmel bir tavuğumuz olacak sonunda. Ee, önümde de bir tane şöyle bir döküm tavam var. Tavuğu bunda pişireceğim ama evinizde bu yoksa normal fırın kabında da pişirebilirsiniz. Şimdi ilk olarak şu soğanı e, tavanın altına alayım ben. O en azından önümüzden çıksın, tahtamız boşalsın. İsterseniz soğan evde varsa biraz havuç da ekleyebilirsiniz, biraz pırasa da ekleyebilirsiniz. Ama bence e, çok da önemli değil. Sadece soğanla da gayet güzel oluyor. Şunları da önümden aldım. Şimdi şöyle sarımsakların kabuğunu soymuyorum ama üzerine biraz bıçağımla vurarak onları açıyorum ki pişerken lezzetlerini versinler. Onu da soğanların yanına attım. Şimdi sıra geldi tavuğa. Tavuk oda sıcaklığında, bu çok önemli. Tereyağı da oda sıcaklığında, tereyağın oda sıcaklığında olması da önemli. Bir tane limonum vardı. Limonu şöyle elimle iyice bir bastırıyorum. Ups. Bu arada siz sormadan ben söyleyeyim. Ee, önümde duran mutfak havlusunu L C Waikiki nokta com nokta t r'den aldım. Üzerinde hangry yazıyor. Yani e, hungry ile angry'nin karışımı. Bu da ne demek? Açlıktan dolayı sinir demek. Bilmiyorum size de oluyor ama <laughs> ben de acıkınca bazen sinirlenebiliyorum. Çok hoşuma gitti. Şimdi limonu şöyle güzelce çatalla deliyorum. Bunu tavuğun içine koyacağım ki pişerken limon da suyunu bıraksın diye. Tavukla limonun lezzeti birbirine çok yakışır. Aklınızda olsun. Daha önce limonlu tavuk tarifi de yapmıştık diye hatırlıyorum. Ona bakabilirsiniz. Şimdi tavuğun içine şöyle limonu sokuşturuyorum. Hatırlarsanız hindi tarifimde de bunu portakalla yapmıştık. Kekikleri de koydum. Ben taze kekik kullanıyorum ama e, isterseniz biberiye de kullanabilirsiniz. Yani evdeki farklı otlardan yararlanabilirsiniz. Kurusu olmaz mı? Kurusu da olur. Öyle iyice içine koydum. Böyle içten içten lezzetini versin istiyorum. Şimdi tereyağı elimle aldım ve de tavuğun her tarafına güzelce sürüyorum. Biraz içine tereyağı da koyacağım. Tereyağını gördüğünüz gibi bazı yerlere sürdüm, süremediğim yerlere de iyice soktum. Böylece tavuğunuzun dışı çıtır çıtır kızaracak. Çok da güzel bir lezzet katacak. Güzelce tuzunu koyuyorum. Ve de karabiber koyuyorum.
Şimdi şöyle soğanların üzerine tavuğu oturtuyorum. Şunun şurada bazen derisi vardır. Eğer o duruyorsa hala ayaklarını şöyle ona bağlayabilirsiniz. Eğer durmuyorsa mutfak ipiyle de bağlayabilirsiniz. Ya da uğraşamam diyorsanız hiçbir şey yapmasanız da olur. Ben de derisini görünce ondan da faydalanıp bağlayayım dedim. Tamamdır. Şimdi e, tavuk kurumasın, iç, içi yumuşacık kalsın diye bir su bardağı tavuk suyunu da şöyle tavanın içine alıyorum. Eğer evinizde tavuk suyu yoksa hazırda o zaman su da koyabilirsiniz. Ama tabii tavuk suyu oldu mu iyice lezzetli oluyor. Şimdi bunu yüz yetmiş derecede önceden ısıttığım fırına veriyorum. E, ve tavuğunuzun büyüklüğüne göre kırk beş dakika ile bir saat arası değişecektir. E, piştikten sonra nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Tavuk fırında tam bir saatte pişti. Ondan sonra onu fırından aldım. Önümdeki tabağa koydum. Yanına biraz taze kekik ve limonla birlikte süsledim. Harika gözüküyor ve bu tavuk çok lezzetli oluyor. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Tabii biliyorsunuz artık yemeklerin lezzeti kadar sunumu da çok önemli oldu. Benim bugün kullandığım Amerikan servisi ve peçete L C Waikiki nokta com nokta T R'den iki gün önce aldım. Kargo istemedim. Dün eşim Tolga işten gelirken mağazada durdu. Mağazadan aldı ve eve getirdi. Çok çok rahat oldu. Bir de aklınızda bulunsun. Mesela diyelim evinizin yakındaki L C Waikiki mağazasında mutfak eşyası yok. Hiç önemli değil. Online sipariş verince sizin için getiriyorlar. Hayat kurtarabilir. Bir de bana çok tatlı bir hediye göndermişler. Bu da bir sabun. Portakal çiçeği sabunu. Ee, ben böyle misafirlerim geldiği zaman minik, e, hediyeleri soframa katmayı seviyorum. Çok hoş oluyor. Onu da ondan dolayı tavuğumun yanına koydum. Umarım siz de evinizde fırında tavuk yaparsınız. Eğer yaparsanız fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.